Merhaba arkadaşlar. Ben Pro Maxlarden Arda. Bugün size beraber Modsuz Survival serisine başlıyoruz. Modsuz Survival'ın ilk bölümü bu. Bir çevremize bakıyorum. Şurada buzlar görüyorum. Bildiğin adadayız. Adadayız. Bildiğin adadayız. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Hazırsanız başlayalım. Ama videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman başlayalım. Orada yorumlarda e, önceki videonun yorumlarında biri, orada şu sandığı alayım. Facecam'li videolar gelsin demiş. Kendisi benim kuzenim oluyor. Belki gelebilir. Yani. Hmm. Bunlar kalsın ya. Şunları alalım. Meşaleler değerli. Köm- kömürümüz yok. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben burada nasıl hayatta kalayım? Bayağı cidden kötü yerde doğduk. <laughs> Sıkıntı. Şurada ağaçlar var. Oraya gitmek istiyorum. Oha! Gerçek mi? Oha bakın. Burada boğulmuşların yeri var. Merhaba boğulmuş. Beni üste götüren var mı? Yoksa boğulacağım. Boğulmuş olmak istemiyorum. Ay çekmeyin beni. Bir saniye, bunların içine girince nefes alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Yunus kurtar beni. Teşekkürler. Teşekkürler Yunus. Çok tatlı bunlar. Canım bu arada bayağı azaldı. Bu arada şu... Gördünüz mü, bir kararma oldu. Bu arada bura ne olmuş? Buraya bir şey olmuş. Neyse. Oha. Bir şey sesi geldi. Ama neyse biz odunumuzu kıralım. Hemen bu adadan gitmek istiyorum. Bir şey diyeceğim. Local village yazmak ha, hileye girer mi ya? Abi ben burada hayatta kalamam ki. Arkadaşlar izninizle bir local village yazacağım. Yani, yani ben burada hayatta kalamam. Videoda uzun olmasın yani.
Yazdım valla. yedi yüz doksan iki bin. Tamam, e, yapabilirsin dediyseniz teşekkür ediyorum. Yani ne yapabilirim? yedi yüz doksan iki sekiz bin. Yani köy bulutların yanı mı bura? Sen yanı mı şu? Sen önceden <laughs> neredeydin? Neyse. Ay, ah. O golem var. Böyle de sanki çok kolay gibi oldu. Neyse. Yaptık artık. Orayı tekrar bulamayız. Böyle inelim. Umarım kabul etmişsinizdir yani. Ben hiçbir şey yapamam ki or- orada. Oo. Oo, saddle. Saddle çok iyi oldu. Bir de şunları da alayım ya. Pürüzsüz taş bulamıyorum ben. Pürüzsüz taşla normal taş aynı mı bilmiyorum. Sandığı da alayım. Arkadaşlar ben şeyler var ya hani yağmacı köylüler. Onlardan daha tehlikeliyim. Ama bu köy o kadar gelişmiş sayılmaz ya. Baksanıza. Çok bir şey yok. Burada da sandık var. Eppa. Eppa'nın tadı güzeldir. Patates pişiririz. Yatak. Dragonu keseriz. Uyuyarak. Patates yemeyiz. Aa, at. At. Yapıyı tek de sevdi. Hızı hızlıya benziyor. Sen kuş musun? Tamam kaysana. Kay kay, seni vurmak istemiyorum. Tamam. Bu bizim atımız artık. Yemek yer misin? <laughs> Bu ne arkadaşlar, koca kafalı. Yanımda bu arada kardeşim var. <laughs> İskir tezgahı. Yok iskir değil, iksir.
Abi içki ne?
Yanımda Ömer vardı duyduğunuz gibi. Bu bizim tağımız, at.
Tamız ne abi?
Ha bir şey diyeceğim, böyle bakınca sadece kafası gözüküyor.
Koca kafalı domuz.
Ama cidden böyle arkadaşlar. Orada havuç. İyi. Balık. Balığı kompostlamak istiyorum ben.
<laughs> Aa, balıkla kompost mu oluyor?
Patates.
Aa, siyahlı.
Kedi.
Sen patates mi yiyorsun?
What?
Bunlar patates yiyor muydu?
<laughs> Abi yemiyordu. Abi hayır bir kere daha bassaymış.
Bak.
What? Nasıl?
Hı.
Lan koskocaman patates çıkmış.
Tamam. Gelin gelin. Tamam, bir bebek domuzumuz olmasın olmaz mı? Aga be, o da oradan bakıyor. Merhaba. Al sen de hadi. Köyü yağmaladım falan da. Orada biri mi öldü yalnız? Ha, koyunmuş. Orada evler var. Güzel. Aa, deri şapka güzeldir. Takarız. Pürüzsüz taş. Yeriz.
Yiyeceğiz ne abi?
Ben benim favorim taş yemek yani.
<laughs>
Akşam yemeğinde, sabah kahvaltıda yiyorum yani taş. Taş sağlıklı bu arada.
Arkadaşlar eğer siz tas yiyorsanız yorumlara yazın.
Ciddi misin?
<laughs>
Aa, sen, siz kimsiniz? Okçu mu, haritacı mı? Hmm, çoban. Yine zürmüt veriyor. İki zürmüte de.
Abi zümrüt ne?
Tamam. Bilmiyorum.
Zümrüt.
Arkadaşlar bir süre burada kalacağız anlaşılan.
Abi üstüme üstüme.
Biraz kay ama. <laughs> Hmm. Bir yerde havuç tarlası görmüştüm.
Ha buğday tarlası. Abi buğday tarlasını al. Ekmek yaparsın.
Yok ya, buğdaylarla uğraşmayacağım. Tohum falan gelir. Aslında tohum gelmesi iyi ama neyse. Çok
Ya abi şey yaparsın ekmek.
yok. Ben
Ekmek yaparsın ekmek.
altın bulursam altı havuç yapacağım.
Ya be ekmek daha sağlıklı.
Altı havuç daha çok doyuruyor ama.
Bu arada arkadaşlar ekmek ne lan ekmek?
Hop, burada oha. Beş tane geldi. Beş tane.
Beş tane ne?
Birikmiş bir anda. Aa, burada da atlar var.
Beş tane ne?
Aa, kedi. Kedi.
Kadu.
Kedi kedi. Hayır dur. Tamam tamam.
Hani abi sadece gizlice ne yiyorlar.
Tamam. Ben bununla ilgileniyorum.
Hani abi böyle sandığa, crafting table'a, fırına falan bak. Kırıp elinde balık varken geliyorlar.
Gel gel. Aman. Tam crafting table zaten yapmamışım ben bu arada.
Şimdi hani elinde balık varken
Elime balık alayım. Lan kaçıyor. Yedi.
<laughs>
Köylüler, bir sıkıntımız var. Kediler kaçtı. Sen de bir çekil. Bu arada golemi de keseceğim derken gece oluyor.
Abi golemi yumruğunla kes.
Keseceğim.
Yumruğunla.
Yumrukla canı gitmiyor. Çok az gidiyor o yüzden.
Beş kalbi gidiyor.
Kardeşim. Beş mi? Oha.
Bir kalbi gidiyor.
Tamam.
Abi odunla vurmak ne alaka?
Keselim şunu.
Abi beş yılda abi baltan kıyılacak.
Aha. Kaçtı? Oha.
Beş, beş tane demeyin arkadaşlar.
Bayağı çıktı arkadaşlar. Aslında şu an kask yapabilirim kendime de yok. Şunu yiyeyim.
Vagon da yapabilirsin.
Vagon niye yapayım? Rayım yok.
Doğru.
Tamam. Şurada eşyalarımızı yapalım. Sen ben bu sandığa baktım mı? Bakmışım, sömürmüş. Hı. Buradan bir
Ne yapmışım dedin sen?
sömürmüşüm. Buradan hemen bir çapamızı yapalım.
Arkadaşlar abim hep böyle komik şeyler diyor. O yüzden gel.
Kapı niye açılmadı bu arada?
Dili tutamıyorum.
Arkadaşlar zaten kardeşim çok gülen birisi. Gülüngeç.
Gülün geçin abi.
Bilmiyorum.
<laughs> Dünyada en çok gülen kişi.
O ne alaka onu da bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum herhalde.
<laughs> Lan baltanın canı yok abi.
Şunu soyarsam kırılacak. Bak bunu soyarsam kırılacak. Bu. Eyvallah.
O koyamaz.
Ya patates alayım dedim, al. Bunlar senin olsun. İstemiyorum patates falan. O elpa. Elpa ne ben de bilmiyorum.
Elpa ne abi elma.
<laughs> Bunu cidden yanlışlıkla söyledim. Kendime bir yatak alayım. Tamam. Tamam, yemeğe devam. Yemek toplamaya. Aa eşek. Eşek eşek. Ama bu bebek. Büyüyor büyüyor büyüyor.
Arkadaşlar bu arada elpa ne? Siz biliyorsanız yorumlara yazın.
E, büyümedi bu. Ya bütün elmalarımı sana verdim.
<laughs>
Al işte. Şimdi tekrar elma biriktireceğim. Her, herkes evine. Evine koş evine. Ardalar bastı.
Aydalar bastı.
Mafya. Ya paranızı ya buğdayınızı. Ay pardon. Ya buğdayınızı ya canınızı.
<laughs> Abi bu da ne alaka?
Bu arada bir şey diyeceğim. Biz yakın mıyız o köye? Doğduğumuz yer. Sanki yakın gibi. Baksanıza burada, burada da buzluklar var. Bilmiyorum.
Ha? Abi bir suya baksana.
O da sanki yağmacı köylü gözüküyor. Yok. Komusu.
beş. Tamam. Tamam, bütün yemekleri aldık. Şu anda giderken. Neyse. Merhaba kedi. Hmm, şimdi crafting inşallah bu. Ne oldu lan orada?
Ne oldu? <laughs> Kapı çarpıldı.
Hmm. Şimdi burada buğday. dokuz.
Arkadaşlar bildiğiniz kapı çarpıldı.
Of, bu arada bayağı yemeğimiz olacak.
Of of. Abi sen inek misin burada yiyeceksin?
Şimdi görürsün. Buğdaylardan epek yapıyoruz. altmış tane.
Abi epek ne?
Epek diyeceğim.
Ekmek olmasın o.
İstediğimizi deme hakkını bize tanımıyorlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç, dokuz, yirmi, otuz.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir. <laughs> dokuz, yirmi, otuz.
yirmi tane daha ekmek yapabiliriz.
Abi dokuz, yirmi, otuz ne? dokuz, yirmi, otuz.
yedi, evet. Şu an çok mantıksız bir şey oluyor.
dokuz, yirmi, otuz.
Ee, ek... Ha. Anladım.
dokuz, yirmi, otuz.
Anladım canım. Anladım canım.
Abi niye böyle kötü gibi söyledin? Anladım canım.
Ha.
Anladım canım.
Şimdi bir madene gireceğim. Şuradan bir su alayım. Kovam yok.
dokuz, yirmi, dokuz, yirmi, otuz.
Şuradan hemen bir
<laughs> Aa, gerçekten dokuz, yirmi, otuz komik değil mi?
kova. Bir de cılık.
Dılık ne abi?
Bilmiyorum.
Hırsız.
Bu arada o eşek büyüseydi. Eşek.
Ona abim binaydı.
Aynen. Bir şey diyecektim de ne diyeceğimi unuttum.
Çünkü sen de olsun ya.
Aa! Ya büyüdü zannettim.
Ya bir elma ver.
Elmam yok.
E, patates ver.
Patates.
<laughs> Abi patates ne? <laughs> Dedi.
Bu arada maden yok. Ciddi ciddi ma... Açın toprağı. Boğuluyor.
Dokuz, yirmi, otuz.
Arkadaşlar bu bir şey güldüm ona takacağım. Takmazsa olmuyor.
Dokuz, yirmi, otuz.
dokuz, otuz, elli beş.
Dokuz, otuz.
Bak ha haçu yiyorum.
Ne?
Haçu. Arkadaşlar bu da her şeye gülüyor ya.
Abi ne yapayım komik.
Şimdi bir şey diyeceğim gülecek. Hapşu. Aferin gülmedi. E buna güldü şimdi de. Bu arada yine.
Ne, ne yapayım?
Hop. Vuramadım. Gel lan buraya.
Ya süt, ya canını ya sütünü.
Köye geri dönüyorum ben. Ne alaka?
Ya abi inekler süt vermiyor mu?
Hayır.
<laughs> Ne veriyor?
<laughs> Ne veriyor?
<laughs> Ben de sana diyorum ne veriyor?
Ben bilmiyorum.
Süt veriyor abi.
Oha. Bu arada arkadaşlar yarın bir sonraki gün falan yine bu video gelirse bunun survival şeyi işte survival'ın ikinci bölümü kardeşim yanımda olabilir.
dokuz otuz elbet.
Arkadaşlar bu arada ben nedense Minecraft'ta madenlerde korkuyorum.
Niye ki?
<laughs> Bilmiyorum.
Niye ki?
Bunu bir daha sorgulama.
Niye ki? <laughs> Niye ki? Niye ki?
Örümcek sesleri geliyor.
Niye ki? Niye sesleri geliyor?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar bu arada ey abimle benim troll video troll video my ya, ya dilim <laughs> evet yandı bu arada.
Arkadaşlar Ömer'in beyni yandı. Bir, iki, üç.
Ey abimle benim yani abimle ben birbirimize troll yapma Minecraft'ta videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Orada abime çok güzel bir troll yapacağım ben.
O nereden geldi aklına?
Efsane.
Benim trollerim var var ya. Var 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 ya.
Ne?
Ya al işte örümcek.
Ben öldürmek ne yapıyorum ki?
Öcürmek. Hı.
Öldürmek.
Ölürsün böyle işte.
Arkadaşlar bu arada bu abim manyak.
Bir an bir şey diyeceğim zannettim var ya.
Ne diyeceğim zannettin?
Kalsın.
Ne diyeceğim sandın?
Şapşik. Bu arada bunun arkasından bir şansımıza End Dragon geçidi çıkıyormuş. End Dragon geçidi ne bilmiyorum. Ben aşağı şimdi inemem. Hiçbir şeyim yok neredeyse. Şu epekleri yiyeyim. Ben dışarı çıkıyorum.
Pek ne? Arkadaşlar gerçekten bu abi manyak ya.
Aa kömür. bir, iki, üç, dört, beş, altı milyon, yedi milyon, yüz milyon.
üç beş milyon. <laughs> yüz milyon ne?
Arkadaşlar matematiğim biraz iyidir. Mesela bir artı birin beş yüz olduğunu kimse bilmiyor.
Abi bir artı bir iki edek.
iki mi? E bana matematik hocam dokuz yüz milyon eder dedi.
Yavaş ol.
Hı.
dokuz yüz milyon ne abi?
Tamam.
Yok kaç trilyon?
Şimdi buraya bunlarla çıkayım. Bunlarla çıkayım.
Nereye?
Şuradan şöyle.
Hı.
Ev, ev mi yapacaksın kendine?
Nom nom nom. He, ev yapacağım. Çok güzel bir ev yaptım. Bu arada ben çok koşuyorum ya. Çok büyük sıkıntı. Bu arada köyü ben bir işaret alayım.
Home.
Bu ne? Burada bunun ne işi var? Ha bak ben buraya yanlışlıkla tıkladım. Hemen gelmiş ya, tarlaya şey koymuş. Bozdum mu? Bozduğumuz yeri düzeltiriz.
Abi dünya yapın yapın.
Ama geri ekmeyiz. <laughs> Şaka şaka. Bizim ev aa, hangi ev? Bu ev oluyor. İnşallah. Tamam. Şunları da pişirelim.
Hmm.
Ne yapıyor?
Aa, bir dakika.
Kömürü.
Abi o köylü az önce böyle mi oldu?
Bunlar ve yemekler pişsin. <laughs> Şu yemekler ve kömürler pişsin geliyor. Evet arkadaşlar, demirler pişti. Bir de bir madende fırın daha yaptım ama bakın nereden yaptım. Evet. Bence evin yeni hali daha... Sen bu ev bizim ev değil miydi? Ben burada kal. Şu an kendimle çelişkiye girdim. dokuz tane demirimizi alalım.
Abi kendi evini yıktın.
Tamam, dokuz tane demirimiz var. Ne yapabiliriz?
Abi bu arada kendi evi.
Burada çubuğum yok.
Öyle yok.
Kazma. Balta.
Kazma, balta, kılıç.
Tamam bitti. Tamam, bu kadar yeter bunlar.
Abi bir tane daha çubuk yap.
Yok, bu kadar yeter ya. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter.
Neyse.
Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirmiş olursunuz.
Dur son bir şey diyeceğim.
Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ömer Çelik'in son şeyini söylesin.
Bu arada aman. Abi bitir videoyu.
Bence de önemli bir şey değildir. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.